Bu akşam Avrupa sahnesinde devler karşı karşıya geliyor. Şampiyonlar Ligi'nde nefesleri kesecek mücadeleler var. Bugünün maç sonuçlarını önceden tahmin ediyoruz. Sizce kim kazanır, kim sürpriz yapar? Hemen tahminleri izleyin. Yorumlarda kendi skorunuzu yazın.
Galatasaray Bodo Glimt. Galatasaray evinde güçlü bir performans sergileyerek galip gelecektir. Galatasaray 2-0 Bodo Glimt. Atletik Bilbao Karabağ. Dengeli bir maç olmasını ve iki takımın da birbirine üstünlük kuramayacağını düşünüyorum. Atletik Bilbao 1-1 Karabağ. 22.00'da oynanacak maçlar. Chelsea, Ajax. Chelsea ev avantajını kullanarak zorlu rakibini mağlup edecektir. Chelsea 2-1 Ajax. Atalanta, Slavia Praha. Atalanta'nın hücum gücü bu maçta fark yaratacaktır. Atalanta 3-1 Slavia Praha. Frankfurt, Liverpool. Liverpool'un tecrübesi ve yıldızları bu deplasmandan galibiyetle ayrılmasını sağlayacaktır. Frankfurt 1-2 Liverpool. Sporting CP Marsilya. Gollü ve çekişmeli geçmesini beklediğim bir mücadele eşitlikle sonuçlanabilir. Sporting CP 2-2 Marsilya. Monaco Tottenham. Tottenham'ın gol yollarındaki etkinliği bu maçta ağır basacaktır. Monaco 1-3 Tottenham. Real Madrid Juventus. Real Madrid'in Şampiyonlar Ligi'ndeki tecrübesi ve kadro kalitesi galibiyeti getirecektir. Real Madrid 2-0 Juventus. Bayern Münih Club Brugge. Bayern Münih'in evinde rahat bir galibiyet almasını bekliyorum. Bayern Münih 4-0 Club Brugge. Bizim tahminlerimiz bu şekilde. Tüm takımlara başarılar, güzel maçlar diliyoruz.